Tamam sen çek onu. Ya Yusuf'la beraber yapın.
Burası benim oda. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ortak mı oluyor, nasıl oluyor hukuk bürosu? Bakın ben bir şey söyleyeyim. Emekli olunca bir tane ceza raporu almak istiyorsanız mesela ceza davalarında infaz yasalarında rastgele danışmanlık yapar.
Tam olarak beni alırlar. Seni
Abi resim mi alacaksın? Resim mi alacaksın?
Resim alacağım.
Millete, devlete, evladıma hayırlı uğurlu olsun.
Resim çekiyor ya. Resim çekiyor. Resim çekiyor.
Evladımın bugün e, ofis açılışı var. Tabii ki çok mutluyum. Ben bugün için yıllarca bekledim. Doğduğu günden beri. Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete. Adil bir avukat olacağına ben inanıyorum. Benim oğlum adildir zaten. İşini düzgün yapar. Ben onu her türlü hayatım boyunca da kefil oldum. Bundan sonra da kefil olurum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olsun. Ee, gelen herkese teşekkür ediyorum. Başkanıma da, babama da, diğer misafirlerimize de. Ee, gelmeyenlere de teşekkür ederiz. Çiçek gönderenlere de herkese çok çok sağ olun.
Evet, bugün Dalaman'da açılmış bulunan Beylerbeyi Bürosu'nun açılışına geldik, katıldık. Sağ olsunlar Bilal Beyler, Muammer Beyler misafirperverce bizi karşıladılar. İnşallah Dalaman'ımız için başarılı bir hukuk yönünden, hukuk anlamında, adi, adalet anlamında e, başarılar sağlayan bir e, şekilde devam edersiniz. Biz memnun olduk Dalaman'da böyle bir hukuksal anlamda, ad- adalet anlamında bir iş yeri açtığınız için. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Gelen herkese teşekkür ediyoruz. Umarım Dalaman için güzel bir büro, güzel bir hak ve adalet arayışı olur. Bizim için de aynı şekilde diye düşünüyorum.
Ethem Bey, bu hukuk bürosu ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz? Bugün açılışını yaptığımız hukuk bürosu ile ilgili lütfen görüşlerinizi alalım sizin de.
Şimdi biz Bilal Bey'le defalarca görüşmelerimizde yani e, baba mesleğinden ziyade kendi mesleğiyle alakalı daha bir etkin olduğunu, ağırlıklı olarak hukuka daha önem verdiğini söylüyordu. E, hatta bazı şeyler olduğu zaman diyordu ki ya ben hukukçuyum, ben inşaatçı falan değilim diye hemen böyle geri çekiliyordu. E, şimdi bir hanımefendiyle beraber şu anda Hukuk bürosu açtılar. Ben bildiğim kadarıyla bildiğim kadarıyla çağdaş medeni ülkelerde, Batı ülkelerinde, Amerika'da genelde avukatlar bir araya gelip bir şirket çatısı altında hukuki mücadeleleri bir şirket çatısı altında yürütüyorlar ama Türkiye'de maalesef bu böyle değil pek pek yaygın değil. Özellikle taşrada çok yaygın değil. Yani genelde avukatlar bir yazıhane açıyorlar ve bireysel olarak mücadele ediyorlar. Ee, böyle birkaç tane avukatın bir araya gelmesi özellikle savunma anlamında, ortak akıl üretilmesi anlamında, yani bir araya gelip de bir savunma dosyası da mesela birkaç kişinin birden gözden geçirilmesi savunma açısından çok önemli. Ben bu açıdan e, yani hukuk bürosu bir şirket çatısı altında profesyonel bir hukuk bürosu, birden fazla avukatın bulunduğu bir hukuk bürosu olmasını e, Dalaman'ın özellikle ileriki yıllardaki konsepti ve gelişimi açısından da çok derece e, olumlu buluyorum. E, biraz da medenileştirmemizin de bir göstergesi bu. Yani dört beş avukat ileride inşallah sanırım olacak, yeni katılımlar da olacak duyduğumuz kadarıyla. E, bu tabii çok önemli. Yani bir hakkınızı savunmak istediğiniz zaman, bu avukatlık bürosuna geldiğiniz zaman bir akıl değil, birden fazla akıl birden sizi savunacak. Bu anlamda ben e, Dalaman için, yani bölge için hem bir örnek teşkil et, ettiğini düşünüyorum, hem de bir büyük bir gelişme olduğunu düşünüyorum bu anlamda.
Bilal Bey, e, Ethem
Bu arada hayırlı olsun, hayırlı olsun e, diyeyim yani onu da demeden geçmeyeyim. Hayırlı olsun.
Bilal Bey, Ethem Bey'in söylediklerine ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ya çok sağ olsun Ethem Bey. Ee, dediği gibi inşallah şu an için başlangıç, ee, bir şirket hukuk bürosu altında bir şirketleşme amacımız var. Önümüzdeki yıllarda inşallah bu hedefimizi gerçekleştiririz.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun şimdiden.